Bana en çok sorulan bir sorunun cevabını bu videoda bulacaksınız. Nasıl full time bir beyaz yakalıyken bu kadar çok gezebiliyorum? Şöyle ki herkesin olduğu gibi benim de 14 gün yıllık iznim var. Yıllık izinlerimi mümkün olduğu kadar hafta sonuna bağlayıp resmi tatillere bağlayıp kullanmaya çalışıyorum. Cuma akşamdan uçup pazar akşam ya da pazartesi sabah dönüyorum. Resmi tatiller büyük avantaj. Hiçbir ülkenin bir kere bizim kadar resmi tatili yok, emin olabilirsiniz. Resmi tatillerle zaten yıllık izinleri birleştirince o kadar çok seyahat edebiliyorsunuz ki muhteşem bir şey bu kombinasyonu yapmak. Ben zamanlı yaklaştıkça sizlere de Instagram sayfamdan hatırlatmalar yapacağım. Bakın şu ay şu günleri birleştirebilirsiniz. Resmi tatiller geliyor. Hemen plan yapın diye. Çünkü bu sene gerçekten çok güzel tatil fırsatları var. Sakın bunları kaçırmayın. Ama bunun yanında hafta sonunda seyahat etmeyi gözünüzde çok büyütmeyin. Vizesiz yakın ülkeler var. Eğer Schengen vizeniz varsa zaten Avrupa'ya uçmak buradan İzmir'e gitmek gibi bir şey. 1-2 saatte gidebiliyorsunuz genellikle. Benim şimdi Üsküp seyahatim var mesela. Cumartesi sabah erkenden gidip pazar akşam döneceğim ve 2 gün benim için yeterli. Hiçbir şekilde valiz almayacağım yanıma. Sırt çantamla özgür ruh gayet güzel gezeceğimi düşünüyorum. Bence siz de yapabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.